Evet değerli gençler, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. iki dakikada Matematik kanalı olarak iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılında yeni içeriklerle karşınızda olacağız. Neden videosuyla başlayacağız arkadaşlar. İçeriklerimize neden videosu çekerek başlamak istedik. N çarpı n artı bir bölü iki meşhur, e, meşhur bu formülümüzün nereden geldiğine bakacağız sevgili gençler. Birden ardışık olarak n'ye kadar olan sayıların toplamını hep n çarpı n artı bir bölü iki formülüyle e, toplandığını söyledi bize öğretmenlerimiz lisede. Ama bunun nedenine bakacağız hep beraber. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş şeklinde n'ye kadar ifadelerimiz var. Ardışık ifadelerimiz var. Biz ne yapıyoruz? Hemen tersten de yazıp bunları topluyoruz. Yani n artı n eksi bir. Bakın tersten artı n eksi iki artı n eksi üç artı n eksi dört şeklinde topladık topladık topladık. iki, bir. Bakın tersten yazdım değerli arkadaşlar. Birden n'ye kadar tersten yazdım ve bunları topladım arkadaşlar. Bunları topluyorum şimdi. Bakalım ne gelecek. Hepsini, bütün terimleri tek tek toplayalım. Bakın alt altı toplayalım. Buradan n artı birimiz geldi. Bakın n eksi bir ile ikiyi toplarsak yine n artı bir gelir. N eksi iki ile üçü toplarsak yine n artı bir gelmiş olur. Ee, n eksi üç ile dördü toplarsak yine n artı bir gelmiş olur. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bakın n eksi bir ile ikiyi topladım, yine ne geldi? N artı bir gelmiş oldu. Burada da ne geldi? N artı bir gelmiş oldu sevgili gençler. O zaman hep n artı birler geldi değil mi değerli gençler? Kaç tane peki? N tane terim yok muydu? Evet. Bakın ben iki tane buradaki toplam ifadesini, iki tane buradaki ardışık diziyi topladım. Değil mi? O yüzden bir tanesinin toplamını bulmak için ben ikiye bölmem gerekiyor değil mi arkadaşlar bu toplamı? O yüzden n çarpı n artı bir bölü iki oldu. Bakın birden n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamının n, n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu beraber ispatlamış olduk sevgili gençler. Bir neden videosu daha çekmiş olduk. Böyle kısa ispatların gelmesini istiyoruz. Değerli gençler, kanalımızı takip edin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerle tekrar karşınızda olacağız.